Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Rapunzel, Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma ve Zuhal Topal.
Bir zamanlar bir kadınla kocasının çocukları olmuyormuştu. Fakat çocuk sahibi olmayı da çok istiyorlarmıştı. Çocuk yapmak için her yolu denemişler. Ama olmamış. En son bir ahbapları sperm bankasına başvurmalarını tavsiye etmiş. Çaresiz sperm bankasına gitmişler. Oo, buyurun buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ee, yalnız makineden sıra numarası almanız lazım abi.
Ay bu bankada da mı sıra var? Yok artık.
Evet hanımefendi, makineden sıra numarası alacağım. Gişe işlemler için ayrı, müşteri hizmetleri için ayrı numara lazım.
Ya burası sperm bankası değil mi? Ne gişe işlemi ya?
İşlemi direkt gişede yapıyoruz. Ekspres hizmet.
Aa manyak bunlar.
Vallahi siz bilirsiniz.
Ee, iyi günler.
İyi günler.
Su faturası yatıracaktım.
Kardeşim manyak mısın? Sperm bankası burası. Su faturası falan almıyoruz biz ya.
Kocacığım zile pekmezine devam mı etseydik acaba? Ay bu sperm bankası falan tuhaf yerler. Ben alışık değilim.
E kızım çocuk çocuk diye tutturdun. Biyolojik saatim geldi. Doğurmam lazım dedin. Başımı yedin. Kusura bakma, son çare bu. Gel şuradan gel. Sıra numarası alalım.
Sperm bankası KOBİ'lerin yanında. KOBİ'ler, işiniz gücünüz yoğun biliyoruz. Krediler, ödemeler, terminler, siparişler, yatırımlar. Bütün bu yoğunluğun arasında bir de çocuk yapmakla kim uğraşacak? Bankamıza gelin. Biz sizin yerinize yapalım. KOBİ'lere hep destek, tam destek.
Kur'an çarpsın başımıza taş yağacak be.
Ve sperm bankasında nihayet sıra çiftimize gelir. Evet, nasıl bir şey düşünüyoruz?
Nasıl bir şey derken?
Yani e, çocuğun babası nasıl bir tip olsun?
Hmm, menüde ne var?
E, abicim uzun boylu sarışınım var. Uzun esmerim var.
Hmm.
E, kısa yakışıklı kariyerlim var. Sporcum var. Bugün akademisyenim geldi taze. E, çirkin serseri ama çekicim var. E, siz nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
Ay, ay böyle uzun boylu, esmer, kıvırcık saçlı, yeşil gözlü ama denize girince gözleri laciverte dönsün. Ah geniş omuzlu, göğsü, döşü çok hafif kıllı olabilir. Mümkünse yüzünde küçük bir yara izi olsun.
Ah beni çok tahrik eder.
Ne diyorlar sen? Kimi tarif ediyorsun?
Çocuğumun babasını.
E ben neyim peki?
E, siz bu durumda sığır oluyorsunuz e, efendim. E, neyse. E, şivesi olsun mu?
Kimin?
E, çocuğun babasının.
Ha, aslında ben var ya Elazığ şivesini çok severim. Mümkünse Elazığ şivesi olur mu?
Ay saçmalama, ne şivesi. Ben şive mive istemem. Mümkünse Fransızca veya İspanyolca bilsin. Olala.
E, peki mesleği ne olsun?
Ay sanatçı olsun. Bohem ama genius bir tip. Hafif dağınık. Böyle beni alıp götürsün. Onda kaybolayım. Ee, akademisyen de olabilir. Doçent falan. Ay çok hoş olur. Papyonlu akademisyen çok çekici gelmiştir bana hep.
Ya bana bak, bana bak. Alo, kimden bahsediyorsun kızım sen? Papyonlu falan.
Çocuğun babasını tarif ediyorum tatlım.
E çocuğun babası benim kızım. Ne diyorsun lan sen?
E, zenci düşünür müyüz?
Oha!
Ay ben de zenci bebek çok severim tripod. Ay, ay, lütfen zenci olsun.
Ha, tabii tabii. Büyütürüz, sol bek yaparız, parayı kırarız. Tövbe ya. Peluş oyuncak mı kızım bu? Yok kardeşim yok. Zenci falan olmasın.
Bak bu aralar ilginçtir. Uzak doğulu donör çok tercih ediliyor. Düşünür müyüz? Ne bileyim Koreli olur, Japon olur, Çinli, Hintli. Ya Hintli var elimde ya. Vallahi yeni geldi çiçek.
Ay ne güzel Angelina Jolie hesabı. <laughs> Yok yok memur bey, e, sen bize oradan sıradan yurdum insanı karışık bir şey yap ortaya. İç Anadolu, Ege Güneydoğu, biraz da Karadeniz koy. Bir taşım Trakyalı ekle. Az birazcık onu kaynatalım alıp gidelim.
Değil mi? İyi fikir ya. Mozaik olsun. Türkiye gibi.
Ay zenciyi bir kez daha düşünmek istemez misin?
Ben düşündüreceğim sana zenciyi. Sen merak etme.
Düşünüyorum şu an ah.
E, saralım mı bu da mı alırsınız efendim?
Neyi canım?
E, babayı.
Ay yok yok e- evde alalım, bir banyo yapayım önce.
Allah'ım ya. Neydi günahım?
Aragaz.
Ve sperm bankası işe yarar. Çiftimiz bir bebek beklemektedir. Bir gün hamile olan kadın pencereden komşu evin bahçesindeki güzel çiçekleri ve sebzeleri seyrederken gözleri sıra sıra ekilmiş özel bir tür hıyara takılmış. O anda sanki büyülenmiş ve o hıyarlardan başka bir şey düşünmez olmuş.
Kocacığım, yandaki komşunun hıyarlarından başka bir şey düşünemez oldum ben.
E yavrum az önce turşu istedin.
Ay geçti o. Şimdi canım yeni arabanın içi hani böyle enteresan bir kokar ya, değişik bir koku, ondan çekiyor.
Nasıl? Ne dedin? Yeni araba içi koklamak mı? Onu mu, onu mu istiyorsun?
Evet, evet evet onu istiyorum, istiyorum, istiyorum.
Kızım, insan böyle bir şey aşerer mi ya?
Ay o zaman bana komşunun hıyarlarından çal. Bak çocuk düşer sonra.
Ama sıkı tut, düşmesin. Gözünü seveyim. Bak hala banka borcu ödüyoruz.
Adam tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış. Bahçeye girmiş ve hıyar toplamış. Ancak o bahçeye girmek büyük cesaret istiyormuş. Çünkü orası güçlü bir cadıya aitmiş. Kadın kocasının getirdiği hıyarları tuzlayıp tuzlayıp affedersin afiyetle yemiş. Ama birkaç tane hıyar ona yetmemiş.
Kocası ertesi günün akşamı çaresiz tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı pusuya yatmış, onu bekliyormuştu.
La bahçeme girip hıyarlarımı çalan hıyar sen misin la?
Ya bacım kusura bakma ya. Benim hanım hamile de hıyara aşeriyor.
O hıyarlar özel özel, organik hıyar oğlum.
La organik bulsanız bir tarafınıza sokup öyle gezeceğiniz be. Canına yanayım ya. Ya bunun nesi organik ya? Bildiğin kötü salatalık işte.
Ucuz hıyar bunlar, ucuz ucuz. Faizleri indirdim, vadeleri kısalttım, tumanını indirdim, bekliyorum. Hıyarımı seven vadesiz sevsin.
Ne dedin?
Hıyarlara gel gel yapıyorum oğlum. E, hıyarlarımı yemenin cezasını çekeceksin.
Kadının kocası kendisini affetmesi için yalvarmış cadıya.
O zaman
Demiş cadı sesini biraz daha alçaltıp.
alabilirsin. Canın ne kadar çekiyorsa alabilirsin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz. <laughs>
Kadının kocası cadının korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş. Birkaç hafta sonra bebek doğmuş. Daha hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış. Baba Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği bahçedeki hıyar türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel on iki yaşına gelince dünyalar güzeli bir çocuk olmuş. Cadı bir ormanın göbeğinde yüksek bir kuleye yerleştirmiş onu. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçücük bir penceresi varmış. Cadı onu ziyarete geldiğinde aşağıdan
Rapunzel! Uzat altın sarısı saçlarını kız.
diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır. Cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış.
Cadı anneciğim saçlarım döküyor ya. Şu kuleye bir asansör falan yaptırsak bu ne abi ya? Saçları tutarak tırmanmak mı? Hangi çağda yaşıyoruz? Manyak mıyız biz ya? Asansör olmaz kızım. Dışarıda kötü bir dünya var Rapunzel. Ay, ay hiç olmazsa bana bir iPad falan al ya. Asla olmaz yavrum. WhatsApp, Skype, Tango bunlar hep kız tuzağı. Adın çıkar yavrum. Resmen internetlere düşer. Rezil olursun. Otur oturduğun yerde kız s**me çarkına. Ha. Kızı.
Aragaz.
Bir gün kulenin olduğu mahallenin amatör kümeleri futbol takımı ormanda cross yaparken kulenin yakınlarından geçiyorlarmış. Kuleye yaklaşan cadının yukarı doğru Rapunzel, Rapunzel uzat o altın sarısı saçlarını dediğini ve kuleden altın sarısı uzun saçların aşağı doğru uzandığını görmüşler.
Futbol takımının kaptanı Rapunzel'i görünce "Oh beyler manitaya bak ilik" demiş. Cadı Rapunzel'le işi bitince yine saçlarına tutuna tutuna inmiş. Çakal takım kaptanı cadı uzaklaşınca pencerenin altına gelip cadıyı taklit ederek "Rapunzel, Rapunzel uzat o altın sarı saçlarını da yukarı geleyim" demiş. Rapunzel saçlarını uzatmış. Takım kaptanı onun saçlarına tutuna tutuna yukarı çıkmış. Hayatında ilk defa erkek gören Rapunzel çok şaşırmış.
Oha, aha, abi sen nesin böyle ya?
E, ben, ben bir erkeğim bebeğim.
Erkek ne demek?
E, dur yavrum şimdi sana göstereceğim.
Ne göstereceğim?
O gün önce kaptan sonra bütün mahalle takımı Rapunzel'e erkeğin ne kadar berbat bir canlı olduğunu göstermişler. Rapunzel'in saçlarına tutuna tutuna inen çıkanın haddi hesabı yokmuş. Gitgide Rapunzel'in namı almış yürümüş.
Abi kız vergen diyorum. Bildiğin verişken ya. Saçlarını uzat diyorsun uzatıyor. Tak tırmanıyorsun. Sen kimsin niye geldin diye sormak yok.
Oo, çarpışan kuvvet diyorsun yani.
Aynen ya. Yalnız var ya cadıya yakalanmayacaksın. Cadıya yakalanırsan o kötü işte.
Rapunzel'in namı bütün mahalleyi tutmuş. Bakkalın çırağından yerel market zincirine kadar herkes Rapunzel'in penceresinin altına gelip cadıyı taklit edip seslenmekteymiş. Rapunzel saçlarını uzatınca tutuna tutuna çıkıyormuş. Zavallı kızcağızın cehaletinden faydalanıyormuş. Rapunzel de bu arada bu tarz benimi izleye izleye iyice kezbana bağlamış.
Çantası önündeki arma olmasa daha iyi olur ya da başka bir çanta kullanabilirdi.
Rapunzel, Rapunzel, uzat o güzel saçlarını da yanına geleyim.
Eve kız atabiliyorsan değil, masanın üzerine ekmek parası atabiliyorsan adamsan.
Ama Rapunzel.
Rapunzel, Rapunzel. Uzat o saçlarını da yanına geleyim.
Sen benim farkımı fark edemedin ama artık fark etsen de fark etmez. Çünkü benim farkımı fark edenler senden çok farklı. Kralına yol vermişim, soytarısıyla mı uğraşacağım lan?
Bir gün cadı Rapunzel'in bu durumunu fark etmiş. Kule yol geçen hanı olmuş. Cadı çıldırmış. Derhal Rapunzel'in yanına gitmiş.
Bana bunu da mı yapacaktın la? Saçlarını uzatıp kuleye adam alıyormuşsun. Ne var? Sağlıklı bir kadınım ben ya. Utanmıyor musun? Ben seni dünyanın kötülüklerinden korumak için bu kuleye hapsettim. Karı hakkımı helal etmiyorum. Allah belanı versin senin. Hoş! Edersen ikime kadar etmezsen s*** kadar ya. Tuh! Yazıklar olsun. Boyun devrilsin kadını aldığımın. Allah belanı versin. Öbür cadıların kızları ne kadar namuslu oysa ki ya. Namuslu geçiren kızların tenhadaki performansları da göz kamaştırıyor. Haydi.
Aragaz.
Rapunzel muhitin etkisiyle kezbandan konsomatrise doğru hızla profil değiştirmektedir. Gel zaman git zaman cadının Rapunzel'i hapsettiği kulenin olduğu alan kentsel dönüşüme girmiş. Kulenin yıkılması için gerekli işlemler yapılıyorken müteahhitin oğlu kuleyi görmek için ormana gelmiş. O sırada cadı da kulenin dibine gelmiş. Cadıyı gören müteahhitin oğlu tırsıp köşeye sinmiş. Cadı kuleye seslenmiş.
Rapunzel, Rapunzel. Uzat o altın sarısı saçlarını da yanına geleyim kız.
Rapunzel saçlarını uzatmış. Rapunzel'i gören müteahhitin oğlu o anda Rapunzel'e aşık olmuş. Cadı kuleden ayrılınca hemen kulenin dibine gitmiş.
Uhu, Rapunzel, Rapunzel, uzat saçlarını, yukarı geleyim.
Ay yeter ama ya. Asansör yaptırdık oğlum, asansöre pinsene.
Müteahhitin oğlu kuleye tırmanır. Rapunzel'le yüz yüze gelirler.
Aha, ha, boyalı erkek.
Oha, bu yarı erkek mi?
Seni kim boyadı oğlum?
E ben uçlelim, böyle yani.
Ay ben olsam pembe rengini seçerdim.
Yavrum, sen salak mısın? Yoksa şeklin mi bu?
Ay saçlarımı yıkayacağım da sende Arap sabunu var mı?
Aşkımız bir sabunsa köpürt beni Rapunzel. Yalnız Rapunzel, saçlarının dip boyası gelmiş. Çıkarken gördüm.
Ay ağdaya gideceğim ya. Benim de dibim gelmiş. Onu da yaptırırım yani, ne olacak?
Rapunzel, sana şiir yazdım. Okuyayım mı?
Ay okusana.
Rapunzel'di Rapunzel. Güzelliğin çok özel. Ne yiyeceksin çok paketsel. Memi şirinse roketsel.
Ay ne kadar romantik. Çok güzel ya. Ay bunu face'ime yazabilir miyim ya?
Müteahhitin oğlu Rapunzel'in abonesi olmuş. Öyle ki inşaat, minşaat her şeyi boşlayıp vermiş Rapunzel'e, vermiş Rapunzel'e. Haftada beş gün Rapunzel'in olduğu kuleye gidiyormuş.
Rapunzel, ben geldim. Uzat saçları. Hadi geleyim. Huu.
Ay dur dur saçlarımı fönledim. Beklesene biraz. Çılgın.
Rapunzel, saçları uzat. Gelim kız.
Ay saha çamurlu canım. Üç gün sonra gel.
Ya Rapunzel, saçları uzat. Hadi geleyim ya.
Ay buraya gelme. Buraya gelme. Skype'ye gel. Nick'im Rap Rap Rapunzel alt çizgi yirmi iki nokta. Kamera açmıyorum yani, sağ onu söyleyeyim, o ücreti dahil değil.
Rapunzel, seviyorum lan. Seviyorum.
Ay zıkkımın pekini iç emi. Serhoş.
Gel zaman git zaman müteahhitin oğlu Rapunzel'e aşık olur. O gece evlilik teklif etmek için kuleye gelir.
Rapunzel, uzat saçları. Yerim yanına.
Ay saçlarımı kestirdim ya. Gülben Ergen saçı yaptım. Kusura bakma, pardon.
Ne? Saçlarımı kestirdin? Kızım manyak mısın?
Yazın dayanamıyorum canım o sıcakta ensem şıpır şıpır. Hafakanlar basıyor hafakan. Araya böyle ışıltı balyaj attırdım. Nasıl olmuş baby?
Ya Allah ne diyor ya? Kızım, oraya nasıl gireceğim?
E seni uzatma kablosunu biz, uzatıver bir zahmet, tırmanıver. Aa iyi be. Erkek milletin de rahat alıştırmaya gelmiyor ha.
Kızma yavrum, geliyorum yanına.
Aragaz.
Müteahhitin oğlu Rapunzel'in yanına gelir.
Ya Rapunzel ya. Bu ne ya? Hiç yakışmamış.
Ay kuaför kısa kesti ya. Gerizekalıya azıcık kes dedim, kökünden daldı hayvan.
Ya Rapunzel, ben aşık oldum. Ben sana aşık oldum.
Öyle otunu suyunu bilmediğin gönüllerde koyun gütme. Yoksa kaçıracağın keçileri çobanlık yapamazsın oğlum.
He? Ne dedin?
Olmaz dedim, olmaz.
E ne ama?
Ex'ten next olmaz. Aygır cazibesi.
Ya Rapunzel, sen var ya iyice kezbana bağladım.
Ulaşamadığın kadına kaşar demeyeceğim. Bu beni aşar diyeceksin.
Allah'ım. Rapunzel, kistindim senden.
Ay kestindin mi istindin? Aslında ben seni olduğun gibi kabul ederdim de sen olmamışsın ya. Sıkıntı orada yani.
Ya Allah'ım, Kezban'ın dibi olmuşsun ya. Rapunzel, bu ne hal?
Lan bu memlekette asil hanımefendi olsam ne olacak, olmasam ne olacak? Sanki asil kadını yatırıp s**miyorsunuz yani. Her halükarda s**en biziz. Bari dobra olayım da içim soğusun oğlum.
Ay Rapunzel, çok terbiyesiz. Ağzın lam.
Ben İstanbul gibiyim oğlum, her tarafım lağım, tamam mı? İşine gelmiyorsa böyle. Fatih'im tek, fethim zor. Benim için savaşman lazım.
Kimle savaşım? Oha, bunlar kim lan?
Bunlar mazide benim hayatıma giren erkekler Pascal.
Ya bunlar var ya, Yeniçeri ocağı gibi. Çok kalabalıklar ya.
E, kabalıklar ha. Ya Pascal efendi, Rapunzel saçlarını uzat yanına geleyim derken iyi. Çok güzel Rapunzel, aynen devam et. Ha, ha Rapunzel ama dişlerini değdirmeden yap derken de iyi. Lan mazimle baş edebilecek misin sen ha? Mazisini kaldıramayacağın kadını sevebilecek misin oğlum?
Oha, bu ne lan böyle? Kızım, Çin ordusu gibi.
Çin'i sevmem, ufak oluyor. Bunlar flörtlerim, Araplar. Hoşlandıklarım, Face'ten like'ladıklarım, hayal ettiklerim, verdiklerim, vermek istediklerim, verebileceklerim, uzaktan sevdiklerim, sevmeyip sadece arzuladıklarım. Bu kadar erkeğin içinde sen nasıl özel olacaksın Pascal? Güveniyor musun kendine?
Bir saniye, dur bakayım. Rapunzel, yok. O bende yok.
Biliyordum, biliyordum. <laughs> Seni hayatımın şifresi yapacaktım oğlum. Pin kodum olacaktın. Her yere koyacaktın. Ama karakterin ve gücün yetersiz kaldı Pascal.
Müteahhitin oğlu Pascal Rapunzel'in mazisini öğrenince evlenmekten vazgeçer. Rapunzel'in mazisi Pascal'ın kaldıramayacağı kadar ağırdır. Bir kadının gönlü kilitli bir sandıktır. Anahtarını bulsanız da sakın hemen açmayın. Sandığın içindekileri hazmedemeyebilirsiniz. Müteahhitin oğlu Pascal popçu bir sevgili yapar. Ondan da ayrılır. Dizi oyuncusu sevgili yapar. Öyle böyle derken yaşı ilerler, adı müptezele çıkar. Rapunzel'e gelince bir gün Pascal'ın kendisi için benle oynadı, beni aptal yerine koydu dediğini duyunca
Biz kimseyi aptal yerine koymadık bir kere. Buyur geç dedik. Herkes geçip kendi yerine oturdu yani.
Rapunzel, Rapunzellerimiz uzun ya da kısa saçlı olsun. Rapunzeller her zaman, her an, her yerdeler.